Herkese merhaba. Bugün de sizler için çökertme kebabı tarifim var. Daha önce de tavuktan yapmıştım. Takip edenler bilirler. Ama istek üzerine etten de çökertme kebabı yapacağım. Orijinal çökertme kebabı yani. İlk önce marinasyonunu hazırlayacağız. Bunun için yarım çay bardağı sıvı yağımı, bir çay bardağı sütümü, bir orta boy rendelenmiş soğanımı, tuzumu, kimyonumu, karabiberimi ve bir şişe maden suyumu karıştırma kabıma alıyorum. Şöyle güzelce bir karıştıracağım. Tüm malzemeler birbirine karışsın. 500 gram dana büfteğim vardı. Kasabımdan rica ettim. Bu şekilde jülyen doğradı. Şöyle gösteriyorum. Bunları ekliyorum. Ve şöyle güzelce karıştırıyorum. Ve üzerini kapatacağım. En az 1 saat buzdolabında marine edilmesi için bekleteceğim. En az 1 saat diyorum. Vaktiniz varsa daha fazla bekletebilirsiniz. Çok daha lezzetli olacaktır. 3 adet orta boy patatesimi soydum. Bunları da kibrit çöpü genişliğinde doğrayacağız. Evet, patateslerin hepsini doğradım. Şimdi bol suyla patateslerimi yıkayacağım. Patateslerimi bol suyla yıkadıktan sonra biraz su, bir şişe de maden suyu üzerine döküyorum. 1 saatte patateslerimi bu şekilde dinlendireceğim. Çökertme kebabımızın domates sosunu hazırlamaya geldi sıra. Tavamı ocağa aldım. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ekliyorum. Ben kışlık domates soslarımı kullanıyorum. Eğer evinizde varsa kullanın, yoksa 3 tane Domates rendesini kullanabilirsiniz. Evet, domates sosuma karabiber, kekik ve tuzunu ekliyorum. Bir diş de sarımsak rendesi ekledim bu arada. Onu çekmeyi unuttum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve domates sosum da hazır. Evet arkadaşlar, şimdi patateslerimi ve etlerimi kızartma aşamasına geçiyorum. İki kere de patateslerimi kızartacağım. Şöyle. Etlerimin de suyunu süzdüm. Onları da alıyorum tavama. Etlerimi de sulanıp suyunu çekene kadar kavuracağım. Evet arkadaşlar, etlerim sulandı, suyunu çekti. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Ve tereyağıyla da şöyle bir 5 dakika kadar kavuracağım. Evet, tereyağım da eridi. Şimdi tuz, kekik ve karabiberini ekliyorum son olarak. Birkaç dakikada şöyle baharatlarıyla çevireceğim ve etim hazır. Evet arkadaşlar, çökertme kebabımızın artık servis aşamasına geldik. Önce tabağımızın altına kızarttığımız patateslerimizi koyuyoruz. Üzerine sarımsaklı yoğurdumuzdan şöyle bir kaşık gezdireceğiz.
Onun üzerine etimizden koyuyorum. Ve artık en üstüne de domates sosumuzdan gezdireceğim. Ve çökertme kebabımız hazır. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun.